İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından geldi malzemelerimiz. Bizler de bunları emek vererek üretimini sağlıyoruz.
Birine faydamız olsun. O amaçla geldik.
Üsküdar Aziz Mahmut Hüdayi merkezimizde, Yeşilova Kurs merkezimizde ve burada olmak üzere üç merkezde üretim yapıyoruz. Günlük on bin tane üretim yapıyoruz.
Ülkemiz bu zor süreçten geçerken biz de elimizden geldiğince gönüllü olarak burada gelip maskelerimizi üreterek vatandaşlarımıza, milletimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Genellikle bulunduğumuz ortamları havalandırıp herkes maske ve eldivenle çalışmaya özen gösteriyor. Birkaç günde bir de dezenfekte ediliyor bulunduğumuz atölyeler.
Bir ağzımızı kapatmanın bile ne kadar önemli olduğunu gördük yani ve de bunun herkesin takmasını istiyoruz ve biz de bunu zevkle üretiyoruz ve mutlu oluyoruz.
Nasıl bir işlem? E, maskelerimiz kesilmiş olarak geldi bizlere. E, lastiklerini dikiyoruz ve e, tellerini takıp temizliklerini yap, yapıp sterilizeye göndereceğiz inşallah hayırlısıyla.
Hem faydalı olmamız açısından tabii ki vicdani rahatlığımız var. Bütün arkadaşlar olarak, gönüllü olarak buradayız. E, şu anda arkadaşlarım makinede diktiklerini ben temizleyip e, sayıya ayırıyorum.
Biz bunları kolileyerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tekrar göndereceğiz. Onlar da sterilize edip gerekli dağıtımları yapacaklar.